Evet arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Bugün Katana Simulator ne lan? Değişik değişik oyunlar bulup keşfedeceğiz. Neler bulacağımızı bilmiyoruz. İşte Ahmet. Adını saçma sapan bir şeyde karakteri o. Ben de onu sonralardan yapabilirim. Vehicle Tycoon'da Pro'yuz. Onu geçelim o yüzden. Cargo Upgrader'ını kalkıyoruz. Buna bir girelim. Bunu hiç bilmiyoruz. Buna bir girelim, nasıl bir oyunmuş öğrenelim. Çözelim be. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Birazdan açılır. Sesimizi açalım. Ahmet de şu an deli gibi şey yapıyor. Bir şey satın alıyor. <laughs> Niye böyle kaldı ki şimdi anlamadım. Bir dakika, çıkıp tekrar girelim hemen. Leave diyelim. Girelim. Bekliyoruz, bekliyoruz. Ya niye böyle oluyor ya? Niye böyle oluyor ki?
Anam çok büyük geldi.
<laughs>
Aa, çok kötü. Neyse abi, ben bunu takacağım. İyi takıl.
Arkadaşlar hemen tekrar edelim, geliyor. Arkadaşlar bu sefer olabilecek gibi düşünüyorum. Şu an bu ekranda duruyor. Bakalım, bakalım, bakalım. Arkadaşlar bu sefer oldu. Diyelim. Evet, hemen burada başlattı. Sanki bir yerden hatırlıyor gibiyim ama pek hatırlamıyorum. Şimdi araba mı satın alıyoruz? Yok mu şimdi? Araba gördüm. 4226 liramız var. Yok arkadaşlar, ben bunu satın. Kız ya deli bunlar. Yani ne? Dealership bilmem ne diyor da neyse bende yok silah. Kubis diyelim. Kubis kubis. Bunu diyelim. Ha, 3000 lira. Bunu alalım. Al. Bu diyelim. Denilmiyor ki. Deniliyor mu? Ben galiba dedim. Bir yerden duydum. Bir yerden duymuşum galiba. AWP MWP diyorlar da Böyle süren geldi. Lan niye binmişsin aracı? Ben binecektim. Ya niye bindin ya? Neyse arkadaşlar, bu oyundan çıkalım, ben bunu hiç sevmiyorum. Arkadaşlar tekrar deniyorum. Ya ben onu hiç sevmedim oyunu. O yüzden şimdi başka bir oyuna geçmiştim. Ahmet çağır. Ahmet gel. Şimdi içeriye gidiyorum. Sonra hemen geleceğim. Ahmet'in kamera gözükmüyor. Daha yeni karakterini değiştirdiği için. Ve şu an eklediğim karakterde arkadaşlara bir girelim. Friends diyelim. Ahmet Boyun kim ya? O benim. Ha, Friends'lere girmişim. Following miydi neydi? Birine istek attım. Neyse kabul etmemiş. O da benim siteden bir arkadaşımdı. Ve megafon bilmem ne. Ne oynasak arkadaş ya? Şimdi life ne lan? Neyse. Tsunami Survival. Arkadaşlar ben oyun bulayım da gelirim. Evet arkadaşlar. Ben tekrar geldim. Bu sefer böyle bir oyun buldum. İşte anahtarı buldum. Oyunun adı ne tam bilmiyorum. Ekrandan sonra tekrar baktığım zaman yazarım. Bak git diyor ya. Gitmezsem ne olmuş? Ayıp oluyor ya. Tamam. Hemen gidelim. Hayır. Ben eskiden proydum. Şimdi ne oldu bana? Bilgisayardan mı oynamaya alışmışım anlamıyorum. Ana! Ya Ahmet girdi mi oyuna?
Hı, girdim. Anahtarı arıyorum.
Anahtar orada. Doktorun yanında hemen. Şurada şurada. Bulursun orada.
Bunu buldum.
Benim kafamda Frans diş macunu mu bunlar ya?
Tamam. Üstüne çıkılmıyor.
Diş macunuysa tamam, sonra alırım onu.
Lan biri bana da baksın ama.
Ha, dili bu kadın bitirdim mi?
Tipimi falan görün.
Gel de görelim.
Tamam dur. Şu diş macunu gibi şey geçeyim.
Ya Allah. Burada mı geçiyoruz? Tamam. Geçelim.
Lan bir dur da tipime bak. Ben daha şu çıkacak diş şeylerindeyim.
Evet, takma dişlerdeymiş. Dur hemen geldim. Ha Ahmet nereye gidiyorsun?
Tipime bak.
Ya bir ben gidiyorum bir sen gidiyorsun.
Tipime bak.
Onu nasıl yaptın lan öyle?
Zombi almıştım ya, zombiden kalma.
Ha.
Ya pro ya bu.
Kim?
Sen. Hayır.
Nereden gidiyoruz? Buradan mı?
Ya sen bir defol ya. Ya tabletten oynamaya alıştım ya. Telefon bana çok küçük geldi. Buradan yallah.
Sen beni beklemiyordun.
Tamam. Buradan mı gidiyoruz?
Var diyor. Alamam. Benim Robux'um yok.
Hayır niye? Allah'ım önüme bir şey çıktı. Gitti.
Oha.
Ben doktor. He doğru, dişçiden kaçıyorduk. Ben hastaneciden kaçıyor sanıyorum.
Mal. Her zamanki gibi sarılardan biri arkadaşlar bu. Lan bu değil mi? Bu değil mi kadın?
Allah'ım sen ne kadar ilerledin.
Oha bu değil mi? Hangisi lan? He anladım, tamam, kadından çözdüm.
Hehe. Hehe. Hehe.
Tamam.
Budur. Bence bu orta... Hayır, ortadaki değilmiş.
Tamam. Geçelim.
Maviyle hangisi Ahmet?
He?
Maviyle kırmızı değil mi?
Mavi ile mor.
Değil misin? Aa, mormuş. Hemen geçelim. Bu kadın galiba oyunu bitirmiş.
Oğlum bir şey yapacağız.
Şu kapıdan geçeceğiz.
Burada. Heh tamam, lazerleri sıfırladım. Buton vardı orada. Tamam. Oğlum bu ne ya? Bebek oyuncağı. Saçın. Oğlum beni yakaladım.
Allah'ım mobilde ben burada şeyde nasıl geçeceğim? Ya bak zıplama tuşuna elim gelmiyor.
Oha.
Daha demin orada zıplayacaktım.
Lan.
Budur.
Burada.
Tekrar geçti. Ya şu önümdeki çıksın ya.
He oğlum havalandırmadan gideceğiz, anladım.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Havalandırma.
Aa, o ne ya öyle?
Burada mı?
Trollendim. Ha tamam, havalandırma varmış. Labirent mi? Ha tamam, labirent değil. Buradan geçelim. Ne oldu? İkilere geldim.
Baksın var.
Bir şey var burada. Bok.
Baksın var benim.
Benim de baktım var.
Kutum var. Kutuyla ne yapacağız?
Ha, bu kutuyu buraya koydum. Buton mu bu oldu? O buton mu oldu?
Ana. Buton mu lan?
Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Üstte bir şey mi var?
Havalandırma mı geldi?
Uyuyor bu değil. Ne izliyormuş? Haber. <laughs> Bence bu açıldı. Hayırdır, bu da açılmış.
Anladım.
Ne açıldı?
Havalandırmadan bir yer açıldı.
Ya ben dedim.
Yok, havalandırmadan bir yer açıldı.
Nere açıldı ki? Bir dakika.
Biz buradan şeyi nereye koymuştuk?
She don't the dance to friend box the place there.
Ne diyorsun ya? Neyse bir şey oldu mu? Hayır olmadı. Yani sen niye konuşuyorsun? Ya açıl, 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 açıl.
Babacım açılır mısın?
Sıkıp sıkı diyor. Araya bir şekilde geçmemiz lazım. Burada çekmecelerde bir şey mi var? Ben boxer koydum. Ya sen de uyan bir zahmet.
Ana bir uyanmadım. Uyanırsa yakalanırız ha.
Bence uyanmayacak.
Bence de.
Ne ya, şopa girdim.
Oğlum bunun...
Buton da yok ki.
Aynen.
Kadın çözdü galiba. Çözdün mü? Yok, çözememişim. Bütün bilmeceleri çözelim de mikrofonumu dondurma mı onlar? Oo, ses geliyor mu? Ses belki. Gelmiyormuş. Bu ne ya?
Oley anladım.
Ne oldu hıyar? Neredesin burada?
Hani parçalar düşmüştü ya.
Evet.
Ora açıldı.
Parçalar
Yan sen havalandırmadan geri gel.
geldim.
Bak burası düzeldi işte.
Ana!
Biz 2 saattir boşuna şey yapıyoruz.
Lan ben niye o camdan bakmıyorum? Deliyim ben.
Aynen ha, biz deliyiz ha. Niye bakmıyoruz ki? Yine mi havalandırma? Aynen.
Bıktım şu havalandırma işlerinden. Aa, bu labirent mi? Yok, bu da değilmiş. Labirent olsa daha iyi.
Aynen ha.
Şimdi ne bu? Dümdüz gidiyorum ben. Bu değil.
Bu değil.
Bu mu? Aa, bu.
Bu aynen.
Ne oldu? Hayır.
Oley yani sevdim.
Benim de sevdiğim de bu telefondan oynayınca hiç sevmiyorum.
Ben telefondan bu kötü.
Anam.
Aa.
Hayır, niye? Her şeyde ağza mı gireceğiz?
Oley.
Kör sen bakmıyorsun ki.
Ağza girdim. Oley.
Ben alma. Hayır. Zaten dişleri de çürümüş.
Aynen hem dişte hem de dişleri çürüyor.
Allah'ım, doktor çubuğu yemiş bu.
Hemen. Oğlum bu ne lan? Ağzına makine kurmuş bu.
Şey, ağzının lazerleri.
Ama kafam kırıldı.
<laughs>
Niye ama bir de.
Ya bu bir şey var mı? Yok. Aa, elma yemiş. Elma yemiş de çürük elma. Yemyeşil. Ay muz. Hayır. Gelme. Gelme. Gelme Ahmet, gelme gelme. Gelme ya. Gelme, sensiz daha iyiydim. Yok lan, sen gelince daha iyiyim. Çünkü muzla ölmüştüm.
Aa, armut.
Akciğerlerden tırmanıyoruz. Iy, akciğerlerden tırmanıyoruz.
Kemik bunu. Akciğer diyor buna. Kemik bu, kemik.
Iy.
Kemik.
Ya en sevmedim ya.
Bunu sen bunun için istiyorsun zaten.
Yo, ben bunu hiç sevmiyorum. Orayı ben tekte geçtim yalnız ha.
Düştü. Ben de.
Ne oldu oğlum? Oyun mu bitti?
He, oyun bitti. Şimdi burada
Lan bu da <laughs>
hızlandırıcı bir şey verecek kesin.
aynen oyun bitti. Arkadaşlar oyun bitti. Yeni bir oyun varmış. Ben ona geçiyorum. Ama Tycoon'a geçmeyeceğim.
Evet.
Tycoon'a geçmeyeceğim.
Arkadaşlar bunu şurada yazıyor zaten ismim. Bunu alalım. Biz sarıyı. Şimdi bunları böyle yaparak yürüyorsunuz.
Ben sarıyı istiyorum. Sen havada uçuyorsun. Ana şeyin tepesine çıktı. Abi ben parkuru bir daha yapıyorum. Şeye gidiyorum.
Ben gökyüzünde yürüyorum.
Oğlum kapıyı açamıyorum ya. Geldiğimiz yerden dönemiyorum.
Neyse. Arkadaşlar çıkalım hemen. Bu sefer size şeyi gösterelim. Vehicle Tycoon'u göster.
Ben Vehicle Tycoon oynamayacağım.
Ben hemen size Vehicle Tycoon'u göstereyim. Ondan sonra hemen geçeriz. Şimdi bakın ne oynayalım o zaman Ahmet. Aa, şurada şey var. Kırmızı duvar var.
Tamam sen onu aç. Kırmızı duvara ben koydum.
Tamam, kırmızı duvar oynuyoruz arkadaşlar. Ben belki bunda biraz kasmıştım. Ki ben bunu kastığım zaman hiç kanala video attım falan yok yok. Bunu da kasmamıştım. Tablette bir yere kasmıştım. Güncellendi galiba. Aynen, oyun güncellenmiş. Abi hiç haberim yok. Ya yazık.
Abi sen gir. Ben bir şey yapıyorum. Tamam mı?
Ne yapıyor?
Oha bir sürü face'im var.
Pil gücü 15'miş ya. Bu ne? Winners VIP. VIP paketleri bu oyunda da Robux'tu mu ya?
Robux'luysa oyunu oynamam.
Tamam. Hayır, gelme gelme gelme. Arkadaşlar eşya satın alabiliriz.
Geliyor mu?
Diğerinde eşya satın almıştım.
Evet arkadaşlar hızlı koşu var, o çok iyi işe yarıyor.
Shop'tan.
Geliyor.
Hayır, gelmiyor. Gelmiyor.
Kırmızı yandığı için gelebilir.
Kırmızı yanmadı, hala yeşilde. Buraya geldiğimizde para kazanıyoruz. Evet, 20 lira verdi. 20 lirayla şimdi buradan zıplamayı mı alayım?
Lan bana vermedi, bana 10 lira verdi.
Epic Score var. O ne lan? Burada bir şey var. Aa, 2 artı 2 hız diyor. Ben bunu alayım. Ne dedim ya yanlışlıkla. Alayım ben bunu be. Tamam, ne işime yarayacak? Equip diyelim.
Oğlum gelmiyor ki.
Tamam, aldım.
Gazla.
İçtim. Ne oldu lan bana?
Geliyorum Ahmet.
Oha!
Lan bug'a girdim, istemiyorum bunu. Hayır. Yandım ben. Kıpkırmızı oldum.
<laughs>
Ya o kazıkçı bu. Reset çek. Ya abi ya.
60 liram var artık.
Ahmet reset çekeceğim. Ya kafam yanmış ya. Şapka gibi duruyor. Bir daha almayacağım şu birayı. Yakıyor adamı.
Abi gelme, kırmızı duvar hareketler.
Kırmızı oldu, kırmızı oldu.
Kırmızı hareketler abi gelme, bazıları öldü.
Yok hala geliyor. Şimdi gidecek. Bu turdan sonra gidecek.
Şimdi oğlum basma.
Tamam gitti.
Şimdi bas.
3 giderim. Ben bu oyunun sonunu gördük. Sonu hiç güzel bir oyun bir şey yokmuş. <clears throat> Hemen dokunduk kaçtı. Şu... Hayır! Ben senden önce yetiştim. Hayır! Son anda! Son anda ya! Son anda banana girdim, banana girdim, banana girdim, girdim, girdim.
Şimdi. O ben uçan ayakkabı alacağım.
Ha bu 100 liraydı değil mi?
Hayır, 150 liraya.
Şu 10.000 lirada ne var? Ne bu 10.000? Ha, en hızlıymış. Bu şey değil mi? Artı 5 speed. Aynen.
Yüzü çeviriyor. Aynen yüzünü çevirdi abi.
Ya yine surata çevirmiştir o. Arkadaşlar elim bugün ısırgan şey yaptı.
Oley, 135 liram var. 150 yapacağım.
Bunu buradan kapalım.
Oo, benim oyunun sonuna çok az kaldı.
He çok az kaldı.
Evet. Ben sonuncudayım bildim.
Kırmızı tamam.
Geliyor mu lan? Adam öldü yazık.
İkinciye gidiyorum. Sen kaçtasın?
Oo, ben sondayım.
Ya bekle beni orada. 25 liram var.
Hala kırmızı.
Yine mi oğlum? Daha yeni bitti.
Hayır, öldüm.
Yes be! Geçtim.
Oğlum ama daha yeni sarı olmuştu.
Harbi. Ben de kıl payı şey yaptım.
Ya o kadar yemeğe boşuna mı gitti şimdi? Neyse zaten hızlı kasılıyor.
Lan oradaki düğmeye basmışlardı da kırmızı şey gelmiş. Onun düğmeye basma. Kırmızı şey geliyor. Evet, düğmeye bastı, o yüzden kırmızı geliyor ya. Evet. Lan düğmeye basmayın, kırmızı geliyor.
Abi duvarın içinden geçtim. Duvarın içinden geçtim. Harbi. Duvarın içinden geçtim.
Tamam. Gazla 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 gazla.
65 liram var. Ya yine mi ya?
I love you.
Al yetişemedim ya. Tekrar başlıyoruz ki nereye kadar? Bekleyelim, bir tur sonra başlarız. Ya da ben devam edeyim. O neydi lan? Biri bir şey kazandı.
Kesin oyunu bitirmiştir. Bir dakika, kırmızı mı oldu? Aynen kırmızı duvar.
Ben yetiştim ki. 110 liram oldu.
Lan niye gazlıyor? Ana. Oğlum adam. Benim hızlı ayakkabılarım var ha. Benim hızlı koşu ayakkabılarım.
Speed'i kaç?
Speed'i 4.
Yok artık LeBron James.
Speed'i 4 değil de Speed'i 3.
350 liraya mı aldın?
Hayır, 150.
150 mi?
150'ye bir tane ayakkabı vardı, onu aldım.
Ha o şey. Bir taneden az hızlandırıyor. 150'ye. Ben de 130 var. Ben şeyi alacağım. Artı 350 liraya.
Arkadaşlar bu oyunda oyunu bitirdikten sonra bir şey olmuyor yani. Direkt size ölünce attığı yere şey yapıyor.
Sonunda da bir de sonunda hiç sevmiyorum.
Kırmızı oldu.
Biliyorum.
Bu biraz değişik bir işte.
Yüzünü değiştiriyor. Abi bu adam ne flash gibi. Ya kurt. Kurt geliyor. Gidiyor. Tamam bu eyvallah.
Aproyum. Yine bitiyor.
Kaçtasın?
Şurada bir saklanayım da. Abi bitiyor, abi bitiyor.
Kaçtasın oğlum?
386 6 yani son var yani.
Evet.
Mor bir boşluk var oranın şeyinde.
Evet. He, boşluğun orada mısın?
Oradayım. Ben burada.
Ben seni göremiyorum ki.
Oha. Böyle atlanır mı? Ay ben kırmızı duvara bekliyorum. O gitsin de coşacağım. Hadi lan kırmızı duvar, sen de bir gitmiyorsun.
Ben de o şeydeyim. Çukurun olmadığı yer var ya. Çukurun olduğunun bir arkasındakindeyim. Bir daha gitsin de tam gittiği anda basacağım. Oha flash. Yüz mü çeviriyor? Arkadaşlar siz görürsünüz. Video biraz 35 dakikalık bir video olabilir.
Hadi geliyor. Oley geliyor. Basacağım abi, basacağım.
Ay şeyden, ben seninkinin şarkısından duyuyorum. Hayır, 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 hayır. Arkası tutuldu. Arkası tutuldu.
Bitti. Bitti, oyun bitti.
Tamam oyunu bitirdim. Biz neyse çıkalım da. Şimdi ama bak senin istediğine bir kere girdik.
Girdim.
Elimi kaldırmadım.
Bir tane obiye girdim, gel.
Şimdi ya o bir derden nefret ediyorum ben. Gel çıkalım o birden.
Zaten obi de çok korkunç.
Snow bura ne ya?
Hadi ya.
Symbol to whips. Symbol to whips diyor. Bilmem ne diyor. Yalancı Bloxburg. Meep City, Meep, Meep.
Metis'te oynayalım hakikaten.
Ya ben Meep dedim, Meep. Met mi dedim?
Ya ben Metis'te oynamak istiyorum.
Ben Met'te oynamam. Sevmiyorum. Ya nerede bu ya?
Bir dakika ben bir şey diyeyim.
Ana! Kitty de oynayabiliriz.
Oley kit oynayalım gel.
Tamam. Kitty'ye girelim. Kitty'yi çok seviyorum. Belki sevmeyenleriniz de olabilir, sevenleriniz de olabilir. Gir Ahmet oyuna. Şu an şeyiz.
Girdim babam.
Fareyiz. Hayat.
Record game is full.
Anam anam anam. Olarsa olsun bana ne.
Şimdi
Ben game fullmüş.
anam.
Neyse oyun fullmüş. Ben başka bir oyuna gireyim.
Açalım kapıyı. Bu fare bayağı bıyıklı şeye takılıyor. Hayır, laptik ben alacağım. Zaten laptiğin yerine şu jeneratör üstte. Bunu kapatmışlar. Aa şey buraya şey vurmuş. Ya niye vuruyorsun ya? Bug'da kaldı. Korktum lan. Çıkalım. Ben öyleyim. O neydi ya? Ya bende niye böyle oluyor ya? Böyle. Hı! Şunu oynayalım. Ben başka... Sen yine Horse Riding mi oynuyorsun?
Hayır.
Ben Snow Brawl oynuyorum.
O zor açılıyor.
Yo ben açtım. %6'sı daha yüklenmiş ya. Skip loading diyelim ya. Skip. Ha dedik mi? Diyemedik mi?
Dedik mi? Diyemedik mi?
Ha şimdi burada gülle var. Oho gülleye tekme atarken ben. Şeyi kapatalım. Ben niye gülle yuvarlıyorum? Şu gidemez mi? Bu gidemez mi? Allah'ım bu gidemez mi? Abicim bu gidemez mi ya? Saçma bir oyun. Arkadaşlar ben oyun bulup geleceğim.
Ana.
Tamam arkadaşlar buldum Katana Simulator. En sonunda oynayasım geldi. PvP arena diyor. Böyle boş boş vurduğun zaman para geliyor. Ne kadar saçma bir oyun. Ya anam anam öleceğim, vurma vurma.
Aa, ben hangi oyuna gireceğimi biliyorum.
Kesti beni. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın diyorum. Bye bye.